Yani dün ben Gaziantep'e herkesin Gaziantep'e götürüp lüks bir restoranda yemek yeme zevkini tattırdığımı düşünüyorum.
Benim için güzel değildi. Benim için o konu kapanıyor.
Vekaleten atanmışsınız, asaleten atanmadan sizi göndereceğim o menüyle. Ben Antep'ten 3 saat otogarda bekledim. Yeşil sarımsak yoktu. Tüm İstanbul'u arattık. Bulamadılar. Antep'ten özellikle bulup gönderttirdim.
Ne yapacağız? Bizi neyle korkutuyorsun?
Pekin'den ördek getirmenizi bekliyorum. Tuzu çok fazla tadını alamıyorum.
Gününüzü oynamayın ya.
Ayrıca
Çok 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 beğendim.
Oh.
Ya teşekkür ederim.
Heh. Kıskananlar bravo.
Çatlasın.
Buradaki dünkü gerginlik daha haftanın başında başlayan gerginlik yukarıya da taşımış.
Zuhal Hanım, ben bir saniye, hayır bir saniye, bir saniye, bir saniye lütfen.
Zuhal Hanım, ben başlamak istiyorum. Kendisinin dünkü...
Yani benim üstümde prim yapamayacaksın. Farkındayım. Benden çok rahatsız olduğunun, kıskandığının ama
Herkes rahatsız.
Aa!
üzgünüm.
Aa, aa,
Aha, neler çıkıyor ya?
Yapacak bir şey yok.
aa.
Çıkacak.
Allah beni böyle yaratmış diyorsun.
Beni böyle yaratmış. Zarif, yetenekli, başarılı, akıllı.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.